Arya saçların çok güzel olmuş. Aa, ne yapıyorsun sen?
Burada şimdi hamur yapıyorum.
Hamur mu yapıyorsun? Tamam. Ne yemeği yapıyorsun?
Ee, yuvarlak pasta.
Evet. Yuvarlak pasta nasıl yapıyorsun?
Bak.
Evet.
Yuvarlıyorum.
Yuvarla bakalım şimdi.
Yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Böyle topuk gibi yapıyorum.
Tamam.
Sonra böyle yapıyorum.
Oo, çok başarılı. Çok güzel. Burada da bir tane kırmızı kırmızı şeyler gördüm, hamurlar.
Evet.
Onunla da süs mü yapıyorsun?
Evet.
Tamam peki. Burada da galiba pişirmek var.
Ama hemen şey döndürme.
Ocak.
O çok kocaman yapacağım.
Tamam, onlar. Çok mu büyük yapacaksın?
Evet, büyük.
Tamam. Tezgahını mı ayarlıyorsun?
Evet ama
<laughs> O, ay, onu mu düşürdün? <laughs> Tamam, şimdi ne yapıyorsun?
düşünmüşüm bunu. Şimdi bunu ayarlıyorum.
Evet.
Yapmam zorundayım.
Hmm. Tamam. Tamam. O zaman bir de hazırlıktan sonra da yiyelim, tamam mı?
Dur. Evet, ben.
Üstüne süsler yap sen şimdi. Ondan sonra hazırlayınca yiyelim, olur mu? Şimdilik bay bay o zaman.
Ha ha. Hadi.